Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte efsane videoyla karşınızdayım. Bugün e, bir dünyayı yok etmece gibi bir şey oyun var. Onu oynayacağız arkadaşlar. Bir de bir anlatımları söyleyeceğim. Odama geçiyorum. Evet, odama geçtim. Bir anlatımları söylediğimleri e, şey yapacağım. E, ve e, evet girdik. Şimdi ama çok fazla şey anlatmayacağım arkadaşlar. E, bilgi veremem. Tam ben de bilmiyorum. Yalan olmasın. Gördüğünüz gibi böyle bir dünya var arkadaşlar. Ee, <clears throat> Abi şunu mu seçtim? Ee, arkadaşlar bu arada e, altmış beş yıl önce e, şeyler hani dinozorlar vardı ya. Ona koca bir taş düşüyor abi. Bakın. Şurasına koca bir iki tane taş kalıyor. Ne oluyor? Dünyanın aslında böyle bir görüntü olmuyor ama dünyanın, şu gördüğünüz dünyanın, e, güzel dünyamızın, e, evimizin e, şey tarafı böyle gözükmüyor aslında. E, bu taraflardan böyle e, şey oluyor. Taşları yukarıya atıyor. Yani büyük bir patlama sonucunda taşları yukarıya atıyor. Attığında da arkadaşlar bu taşlar tam yukarıya çıkıyor. Ondan sonra e, gördüğünüz gibi şöyle bir şey oluyor. Aha da bu taşlar geriye bir daha yağıyor arkadaşlar. Böyle e, yağıyor ve dünya gördüğünüz gibi her tarafı gidiyor böyle. Böyle bir oluşta. Ama böyle hep kalmıyor arkadaşlar. Bu ısı sonucunda bu soğuyor. Yani gördüğümüzün biraz daha daha da küçüğü hatta oluyor. Ee, ondan sonra arkadaşlar daha da küçüğü olunca, pardon yanlışlıkla attım. <laughs> Ee, daha da küçüğü oluyor. Ee, delikler haline geliyor. Şu dünyanın şuralarında. Gördüğünüz dünya yani içine batırdık. Ee, dinozorlar e, geberiyor. Yani hiçbir <laughs> tane dinozor kalmıyor ve bitki de kalmıyor. Yani anlatımım bu kadardı arkadaşlar. Çok fazla anlatmayacağım dedim. Fen bilimi hocası gibi anlattım yani. Yani böyle dünya ölüyor. Dünyaya ne yapıyorlar abi? Savaşta.
Sar <laughs> yoksa çok kötü şeyler olacak. Sar. Ya reklamla sizi alıştırmak istemiyorum o yüzden. Evet arkadaşlar, yeniden devam ediyoruz. Şimdi şunu alalım. Evet, gördüğünüz gibi dünyamız yeniden, yani evimiz yeniden oluştu. Arkadaşlar e, bir de şöyle bir şey var. Şöyle bir risk, e, risk var. E, hani olur da olur. Dünyaya kara delik çekerse böyle bir görüntü ciddiyeten oluşmaz. Oluşmaz arkadaşlar. Sadece dünyanın şu bölümünü alır. Ee, aslında oluşabilir be. Çünkü arkadaşlar oluşunca kabuğa kadar gidebilir belki. Bilmiyorum. Çünkü hani sonsuzluk şeyi ya. Ee, her neyse. Ee, onu alaraktan da olabilir. Ya olur. Amerika'ya bulursam zaten Amerika ölmüştür. Şu anda üç yüz kaç kişi kaldı? üç milyon beş yüz bin. Yani ölüm dört milyon. Sıfır. Hiç kimse kalmadı. Dünya yok oldu. Bundan dört tane alsan yeter zaten. En başa. Şunları alalım be, aynen. Ne oldu? Dünya bir yenilesin kendini. Dur, yok. Heh. Gördüğünüz gibi yeniden dünyamız yenilendi. Ama böyle bir şey <laughs> olmuyor. Ee, gördüğünüz gibi şey gösterdik zaten daha deminkine. Şöyle atıyorsunuz. Dünyanın aslında şu, bakın arkadaşlar atıyorum ya. Şu dışına çıkan taşlar dünyadan, dünyadan sonra karaya çıkıyor ve mermi hızında dünyaya çarpıyor ve e, bir milyon tane e, şeyler düştüğü için gezegenimize, gezegen diyorum ya, dünyamıza yani evimize düştüğünde dünyamız gördüğünüz gibi haşat alıyor. Haşat bulaş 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 bulaş. Arkadaşlar şu gördüğünüz cidden şeyler, taşlar e, gidiyor ya. Mesela şöyle bir şuradan mesela tam şurasına atalım. Böyle alıyor. Burada e, dünyamızın aydınlık kısmı. E, bu dünyanın karanlık kısmı. Karanlık kısmı zaten gitmiş. Neyse. E, normalde de dönüyor gördüğünüz gibi. Şöyle dünyayı öldürmeye çalışıyorum.
Terör saldırısı gibi. Aynı yere sıkınca cidden öyle oluyor mu ya? Ha ama dalgalar gidiyor ya. Aynı yeri de, aynı yeri deliyorum, bayağı deldim. Aa, içindeki lavlar çıktı. Artık hiçbir şey zarar gelmiyor çünkü dünyada hiç kimse kalmadı. Dünya çöp oldu, çöp. Gördüğünüz gibi dünya yok oldu. Dünyayı iyice temizleyelim batırmışken. Battırtırtırtırtırtırmışken dünyamızı temizleyelim. Gönder abi şunları. Yağdır yağdır yağdır. Bunlar gönder, at at at. Bunlar gönder, at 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 at. Dünya yok olsun, dünyayı istemiyoruz. <laughs> Tam dünyayı istemiyorsak şey yaparız lan. Ölürüz. Yani şey yaparız. Şeye geldik ya. Kimseye geldik. Of of of. Dünyada burada insan olsaydı cidden insan devrine. <laughs> Ya deli kaçtı. Dünya yok oldu. Bu böyle küçük vuruyor ama şu bayağı büyük vuruyor ya. Böyle gezegene taş değil mübarek. Gezegen düşüyor, ay düşüyor ya. Ay gibi gözüküyor aslında, biliyor musunuz? Cidden bayağı bildiğimiz ay gibi gözüküyor. Ay gibi gözüküyor. Ay. Dünyada insan olsa cidden şu anda insanlıktan çıkmıştır. Olmuyor zaten, sıfır kişi ya. Kaç milyon insan var dünyada belledik. Kapçurduk dünyayı. Bakıyorsun öyle mağrur bir kere de gül ya ellerimi doldur. Benim ağlasın. Of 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 of. Of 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 of. Hepsini gönder gönder gönder. Dünya diye bir şey kalmadı artık. Şu anda neredeyiz? <laughs> Cidden neredeyiz? Sona rime, sona nene. Gidiyorum ama yine. Of of of. Arkadaşlar dünyayı iki dakikada bitirecek taşlar bulduk. Ben şu anda neyin etrafında dönüyorum? Şunun mu? Ha tamam. Oysa sorun yok. Aa, Of. Of. Of, çarpacak bir şey kalmadı. Ben neye böyle şey yapayım? Ortalıkta hiçbir şey yok. Seni de patlatayım mı? Hayır. Onu bir kızar ya. İnsan kalmadı. Yenileyelim. Bu ne? Ha, Mars'a veyahut da öbür öbür gezegenlere de yapabiliyorsunuz. Evet. Bir dakika.
Hey, what's going on out there? Why are you guys being so quiet?
Galiba kendi e, şeylere de olabiliyor. Söyleyemedim. Ben burayı görmemiştim arkadaşlar cidden. Böyle yazıya bakıyorsunuz. Kendiniz de yapabiliyorsunuz bir dünya. Bakıyorsun öyle marır. Bir kere de gel yani. Bence tam dünya böyle oldu. Öteki dünya kötüydü. <laughs> Su, güneş, güneş ne renk olsun abi? Of. Abi bu benim telefonun ekranına baya benziyor, bir dakika. Ciddiyeten arkadaşlar bu benim telefonun ekranına baya benziyor. Ya, bakıyorsun öyle <laughs> yine mağarır bir kere de gül ya. Ellerimi doldur. Benim nefesim. Of of, tamam tamam. Biz en iyisi kendi dünyamızı, evimizi çuklatalım. Ya da uzaylılarınkini ne yapalım? Biz niye kendimiz dünyakini patlatıyoruz ki? Of. Kendi şeyle, kendi topuyla aynen. Cidden kendi topuna bayağı benziyor. Kendi, kendi dünyasına çok zarar da veriyoruz. Ve bunlardan da laf var. Bismillah. Ne yaptım lan ben? Oğlum. Bunların dünyasında bizim şeyler çok etki ediyor. Şu anda yüz ifademi görmek isterseniz açayım hatta. Oldu mu? Yok. O sana... Hı. Ya ışığı kapat, ışık neymiş ki? Allah Allah. Yok böyle de olmadı. Yok hiç gözükmüyor. Hiç gözükmüyor. Sıfır gözükmüyor. Evet şimdi dünyanın içinden geçtik. Geçtiğimiz için de gençliğimizi <laughs> bu ne? Ha böyle şeyler Çizebiliyorsunuz, tamam. Oh oh oh. Dur, ben dünyanın içinden geçmek istiyorum. Dünya diyorum ya. İyi. Ha, benim anladığım abi şöyle bir şey var. Mesela bunların dünyasını aldık da. Dünya mı? Ama dünya deyip duruyorum. Ya mafya ciğitine başlatma. Yalan o. Bakın böyle yapabiliyorsunuz bunu. Allah bullak ediyorsunuz. Ta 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 ta. Acaba bir dakika, bunu dünyaya yapalım ne olacak? E, çünkü dünyada nüfusu baya fazla ya. Nüfus hemen iniyor abi. Hemen iniyor. Hemen. Yani iki dakika durayım bile ben. <laughs> En baştan bir dünya yapalım. En baştan dünyamızı kurduk. Kurduğumuzda da şu çıkıyor, sinirim bozuyor. Ama güzel çalıyorum, helal olsun. Ya o çalmıyorsa? Olabilir. Olabilir. Her şey olabilir. Mesela oradan biz beş kişi aldık. Bir. <laughs> Yok, olmadı olmadı olmadı. Lan ben burada iki gün bile yaşamam lan. iki milyon sekiz yüz altmış dokuz insanı çökelttik arkadaşlar. Şuraya da burun yapalım da aynen. Aynı yeri sıkınca hiçbir şey olmuyor. Mesela şuradan bir patlama alalım. Suda da işte insan ölmez hatta. Şuradan da Jason gibi yapalım. Yazık değil mi? Adam Jason gibi olsun. Yazık değil mi adama? Oo, kelle paça gibi oldu lan. Hakikaten arkadaşlar kelle paça gibi oldu. Allah gitti. Bir tane de şöyle saçlarını ektirelim. Sen saçlar. Allah'ım. Bir daha dünya kur. İyi. Evet, dünyamız yeniden geldi. Dörtlü yapmamız lazım saçını Jason gibi. Jason gibi abisinin Mesela ben şuradan dalayım. Oo, çekirdeğe kadar gidiyor. Oo, oo. Oh mis mis, oh mis. Oh dünya sana al dünya. Oh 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 oh. Neyse şeyi kapatayım, görüntüyü kapatayım. Yeter artık görüntü. Evet, oh dünya altına da oh. <laughs> Evet. Oh oh oh. Evet neyse. Dünyamız çürüdü. Ben şu arkadaşlar bir yere seçtim, tamam mı? Orada mı yaşıyordunuz yani? Burada yaşayan çoktur. Üç kişi varmış lan. Yapma gözünü seveyim, bir insan şurada kalır mı ya? Cenabetlik olmuş. Burada birileri varsa yuh. Ha yok, Allah'tan. Burada. Yani burada da saklanmasın kardeşim ya. Al bakalım, geliyorum. İki kişi kaldı. Dünyada iki kişi kaldı ya. Neredesiniz? Lan ben sizin kadar odun görmedim. Buraya geçmiş adam. Buraya gözüne geçmiştin ya. Ya gözüne geçmiş. Oo. Güzel olmadı mı? <laughs> Of. Dünya şu anda tam bir yakışıklı oldu. Şöyle oh oh, dünyamız ateş alev atsın. Şekle bak ya. <laughs> Bu. Sese, sese bak hele. Dı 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 dı. Sansürlermiş gibi. Şuraya bir delik delik delikler açın. Oh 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 oh. Dünya yiyin oğlum. Dünya size dar gelecek oğlum. Burada da yaşamazsınız da. Kalan yoktur oğlum burada. Zaten dünyayı çökelttik Allah. Kara delik gitti. Kara delikler gitti. Kara kara delikleri gitti. Allah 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 Allah. Dünya yok artık.
Dünyayı kara deliklere emcükledi. Güneş sen biliyorsun, ben yapmadım değil mi? He? He? Ben yapmadım, ben yapmadım. Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne. Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne. Of dünya. Küstüm. Şaka yaptım. Küstüm. Şaka yaptım. Lan ben nereye gideceğim? Sonsuz her yer. Bana oradan öyle bakma. Bana oradan öyle bakma. Yeni Allah'ın ekmeğini yedim seni. Güneşe de saldıramıyoruz mu ya? Neyse. Evet. Güneşe saldırayım. Ben güneşe sinir oldum.
All right, you little slugs, line it up. Nice try, Billy.
Şu sesten bıktım. Ay. Yemin ederim iğrenç verici bir ses. Evet. Ama benim dizim benim onun. Şimdi güneş sistemi ne olsun? Öf. Dünya dediğiniz böyle olur işte. Oğlum dünyaya gittik ya. İyi tamam. Suları bari. Of, yüz. Benden yüz babalık. Balık. Böyle olmaz ki. O dünya kavuracak haline gelmiş. Dünya kavurmuş. O kavurma mısın <laughs> dünya? Gelme. Gelme üstüme gelme. Zalim dünya gelme. Yoruldum hayattan gelme. Zalim dünya, küstüm küstüm. Anana da küstüm. Küstüm küstüm. Anana na. Oha. Dün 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 dün. Dünyada parti var gençler. Dün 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 dün. Dün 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 dün. Sen görürsün dünya. Sen bittin. Dünya sen bana şekil mi yaptın? Öl o zaman dünya. Bekle. Buna gerek yok. Bakın. Buna gerek yok. Yani yapabilirsiniz. Yani bakın. Bunu kapatın. Tamam mı? Kardeş. Bundan böyle şuraya. Aa.
Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Dünyayı çökertelim. Efeciko. Git çık çık çık. Ya abart abart. Bir tane alsın şu dünyayı. Sırfa, sırfa dedim dünyada. Bize çökertti. Yani yani. Oh. Nerede lan dünya? Kusura bakmayın arkadaşlar, göremiyorum. Ne oldu dünya, şaka mı yapıyorum ha? Ne oldu? Of, dünya yamuldu yamuldu. Yamuldu yamuldu. Oğlum siz ayarlara oynuyorum şu anda. Hiçbir değişiklik yok. Olmayan ama olan dünya. Issız duvarlarda yankılar var. Demeyi unuttum sen de ver. Yok kanki. Ben kendi dünyamı veyahut da şu dünyaya çıkış yapacağım. Ben giriş demiyorum, ben çıktım zaten. Çıktım. Ama ben olsam direkt. Direkt kafadan kes gitsin be. Sen ne ne uğraş? Delisin. Arkadaşlar çıkılmıyor o yüzden ha tamam buldum. Buldum yolu buldum buldum buldum. Ne tipsiz bir şeysin lan sen. Kendine bak. Kodumun yamyanı. Seni çökertirim. Bak. Onlar biz.
Oo. Hadi bakayım. Dırırı, dın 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 dın, dırırı, dın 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 dın, dırırı. İçinden geçeceğim. Şunu sonunu kurtaralım. Ben bıktım bunlardan. Oğlum bu da güzel yani. Tak tak tak. Ya bunlar zaten iki dakikada bir. Aha. Allah. Gitti gitti, devrildi. Evet, ben devam ediyorum. Kardeşim kusura bakmayın, düştü yanlışlıkla. Bu ne? Bu ne yapıyor? Heh. Evet. Evet. Yarışmacımız Yaşar. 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 Hadi. Şuradan çıkacak galiba. Nereden basması oluyor?
Düştün mü sen? Düştün mü sen?
Selamünaleyküm kanki. Aa, tüm dünyanın içinden geçmeye çalışıyor artık. Dur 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 dur. Şuraya. Gel sen de, sen de gel, sen de gel. Sen de gel, sen de. Ya o kadar bir şey değil. Bir tane at şundan. Temizler bunlar. Dünyanın içinden geçti. Dünya mıydı bu? Neyse içinden geçti. Evet. Son durum bu. Bu salak ne yapıyor? Girip girip çık. Kardeşim orada yer yok. Yer yer yer. Sen onu temizleyene kadar biz... Gel gel.
Zorlaştırdım bayağı fazla. Hadi bakayım. Tek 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 tek. Tek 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 tek. Tek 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 tek. Hadi hadi. Ne kaldı ortalıkta? Hiçbir şey. Evet, dünyanın son hali. <laughs> Hiçbir şey yok. Bak bu güneş yine benim sinirimi arttırdı. Lan atamıyorum da. Ne bakayım ha? Ne bakayım? Dön arkana oraya bak. Evet. Bugünlük videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Seviyorum. Bay bay. Görüşmek üzere.